Merhaba kıymetli dostlar. İskender Usta'dan herkese selamlar, saygılar. Yaptığımız evlerle ilgili zaman zaman videolar ya da kısa videolar çekiyoruz ama izlenme sayıları çok düşük. Bilmiyorum yani herkes yaptığından mıdır bilmiyorum ama ben genelde İstanbul, Çanakkale, Bursa, Yalova, İzmit bölgesinde bu tür işler yaptığım için yaptığım işlerle ilgili kısa bilgilendirme ve de çelik evlerin artıları ve de uygulama şekilleri bakımından bir kısa video yine çekeyim istedim. İnşaatımıza doğru döndürüyorum şimdi kamerayı. Bugün çatı kapamaya başladık. Yukarıdan saclarımızı koyuyoruz. Öyle bir çalışmamız var. Dün de derelerimizi taktık. Hazırlıklarımızı yaptık. Bu balkon, bu gördüğünüz kısım. Şimdi biz burada önce yutongları ördük arkadaşımla beraber. Biz bu arada iki kişi aşağı yukarı bir ay gibi bir sürede işte böyle 100 metrekare bir yerin bir yeri teslim edebilir durumda oluyoruz. Birebir sıkı bir çalışmayla, bazen bu yerin uzaklığına, ulaşımına, konaklama durumuna göre 1,5 ayı bulabiliyor ama tane tane kendi elimizle işleyerek, bütün her şeyi üstlenerek bu tür çalışmaları yapıyoruz. Burada önce yutongları ördük. Sonra da duvarlara çeliklerimizi yerleştirip bu şekilde bakın böyle saclarla dörder tane demir atarak kaynaklı. Burası hazır beton, yani güzel tutturuyoruz çatıyı yere sağlam bassın diye. 17 tane çelik direğimiz var bu binada. Burası balkon kısmı olduğu için rüzgarı alttan alır diye gayet bağlantılarını, güzel kaynaklarını, her şeyini kontrol ederek, iki defa gözden geçirerek bu şekilde bağlıyoruz. Bu çelik haliyle görünsün diye de bu çekimi onun için yapma kararı aldım. Bu şekilde bakın, 4 direk bu dış tarafta, 4 direk burada. Sonra içeride direklerimiz var. Bakın kaynaklarımız, bağlantılarımız. Yine aynı şekilde burada direklerimiz var. Arka giriş kısmında da böyle Yani dışarıdan bakanlar ilk etapta diyorlar ki ya diyorlar direksiz sadece tuğlayla ev mi olurmuş diyorlar ama tabii ki bizim çeliği sonradan işleyeceğimizi bilmedikleri için böyle düşünüyor olabilirler. Çünkü biz depreme dayanıklı ev üretiyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. Bu ytong uygulaması sadece burada. Yani müşterinin isteği doğrultusunda olan bir şey. Genelde ben çelik evlerimi bordeks dış cephe, arada kaya yünü, içinde alçıpan olacak şekilde yapıyorum. Bakın çatı da buradan böyle devam ediyor. Türk bayrağımız da vazgeçilmezimiz, her zaman inşaatımızın en baş köşesinde olur. Bayrak sevdamız zaten bilinir. Bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Odamız. Bu camları büyük tuttuk. Yine bir oda. <clears throat> Burası da salon. Balkona çıkış yine buradan da var. Yine her yerde yüksek camlar var. Fransız balkon gibi düşünün. Burası da mutfak tezgahının önündeki cam. Aydınlık olsun, lamba yakmak gerekmesin. Çünkü önde büyük bir veranda var diye <clears throat> bu şekilde düşündük. Güzel detaylarımız var. Yine aşama aşama çekeceğiz. Paylaşacağım ben videolarımı. Bakın burada altyapı hazırlığını da yaptık. İleride rogara bağlantı var. Buradan daha önce biz düşünüp öngörüp temel aşamalarında nokta atışı yaparak pimaçlarımızı ve de binaya girişimiz hesaplanıp nereden girileceği, hangi santimetre karede ne olacağını bildiğimiz için suyumuzu, topraklamamızı, elektrik hattımızı daha önceden beton atılmadan önce hazırladık. Yani her şey düşünüle düşünüle bu hale getiriliyor. Arkadaşım da bu konularda çok tecrübeli. Ben birçok inşaatla ilgili uygulama elimden geldiği için komple yapabiliyoruz yani. Dediğim gibi bir ay gibi bir sürede ama değişkenlik projenin durumuna göre, istenilen ölçüye göre yani ortalama 100 metrekare bir yer 1 ile 1,5 ay arasında tamamen boyası da dahil teslim edebiliyoruz. Evet, şimdilik bu kadar. Herkese selamlar, hürmetler. İskender Usta olarak size güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.